İstanbul'un sakin, unutulmuş köşelerinden birinde taş kaldırımların kıvrılarak ilerlediği dar bir sokakta yer alıyordu Hakan Bey'in dükkanı. Giriş kapısındaki pirinç levhada zarif bir el yazısıyla işlenmiş, "Geçmişin huzuru antikacısı" yazıyordu. Kapı, çarpmış bir rüzgarın anılarına açık gibiydi. Hafifçe aralık. Elif, trençkotunun yakasını sıkıca kavramış, hafifçe eğilen tabelaya doğru baktı. Sokaktaki rutubet, taş duvarlardan yükselen yosun kokusuyla birleşmişti. Ayaklarının altındaki taşlar, binlerce hikaye taşıyan birer zaman tanığı gibiydi. Bu dükkan, umudu tükenmek üzere olan bir yolculuğun son durağı mıydı, yoksa yeni bir başlangıcın kapısı mı? İçeri adımını attığında, zaman sanki geriye sarıyordu. Derin bir sessizlik ve tıka basa dolu raflardan yükselen eski kitap kokusu, Elif'i geçmişin kucağına alıverdi. Rafların arasında, tozlu lambaların loş ışığına karışan eşyalar. Her biri kendi hikayesini fısıldar gibiydi. Tezgahta oturan Hakan Bey, eski bir kitabın sayfalarını dikkatle inceliyordu. Beyaz saçları, dimdik bir ormanda rüzgarda sallanan ağaç dallarını andırıyordu. İnce çerçeveli gözlüğünün ardından baktığı kitabın içindeki satırlarda kaybolmuş gibiydi. Elif'in kapıyı açışıyla yükselen küçük bir çıngırak sesi, onun başını hafifçe kaldırmasına neden oldu. "Hoş geldiniz," dedi. Sesi derin bir kuyudan yankılanıyormuş gibi. Kibar ama mesafeliydi. Elif, gözlerini dükkandaki eşyalardan ayırmadan ince bir baş selamıyla karşılık verdi. Bir köşeden telaşlı bir genç ortaya çıktı. Cem'di bu. Elinde antika bir şamdan taşıyor, bir yandan da başını eğerek saygılı bir şekilde selam veriyordu. "Merhaba, nasıl yardımcı olabiliriz?" diye sordu, gençliğin verdiği heves ve merakla. Elif birkaç saniye sustu. Ne diyeceğini tartıyordu. Bu kadar basit bir cümleyle annesinin ve kaybettiği her şeyin hikayesini başlatabilir miydi? "Ben bir broş arıyorum," dedi nihayet, sesi hafifçe titrerken. "Annemin broşu. Çok eski bir aile yadigarıydı. Onu bulmak için buradayım." Hakan Bey Elif'in söylediklerini dikkatle dinledi. Gözleri genç kadının yüzüne uzun bir an takıldı. Bu yüz, kaybın ve özlemin izlerini taşıyordu. Ancak Hakan Bey tecrübesiyle bunu hemen belli etmedi. Yaşanmış acıları anlamak için acele etmemek gerektiğini bilirdi. "Annenizin broşu," dedi yavaşça. "Elinizde herhangi bir bilgi var mı? Nasıl bir şeydi?"
Elif küçük bir iç çekişle başını salladı. Annemin birkaç eski fotoğrafı var. Broş orada açıkça görünüyor. Altın rengi, ortasında bir zümrüt. Çok belirgin bir tasarımı vardı. Ama duraksadı ve gözleri bir an için yere kaydı. Bombardımanda her şeyimizi kaybettik. Bir antika satıcısının eline geçmiş olabileceğini söylediler. Sizi önerdiler. Hakan Bey duruşunu hafifçe düzeltip gözlüğünü çıkardı. Buralarda kaybolmuş birçok anı var, dedi. Sesi yılların ağırlığını taşıyordu. Ama bazıları geri dönmek ister. Bu sözleri söylerken gözlerinde bir gölge belirdi. Ama hemen ardından konuyu değiştirdi. Cem, eski kutuları getir bakalım. Bir bakalım, şansımız yaver gidecek mi? Cem, tabii, hemen, diyerek arkadaki depoya doğru koştu. Elif, dükkandaki sessizliğin içine yeniden gömüldü. Hakan Bey, ağır adımlarla bir sandalyeye oturdu. Anılar. Bazen onları bulmak, insanın kendisini bulması gibidir, diye mırıldandı. Sanki kendine konuşuyormuş gibi. Birkaç dakika sonra Cem, kolları kutularla dolu bir şekilde geri döndü. Kutuları tezgaha koyarken tozlar havada dağılmış, dükkan eski bir kütüphane gibi kokmaya başlamıştı. Cem, kutuları karıştırmaya başlarken Elif'in gözleri yılların ağırlığını taşıyan her bir eşyaya tek tek kayıyordu. Bir kahve fincanı, eski bir cep saati, sararmış bir mektup yığını. Sonunda bir kutunun dibinde sararmış bir fotoğraf buldular. Cem, fotoğrafı dikkatle Elif'e uzattı. Bunu bir süredir buradaymış. Belki bir bağlantı vardır, dedi heyecanla. Fotoğrafın üzerindeki insanlar bir balo salonunda gülümsüyordu. Kadınların saçlarına takılmış broşlar şamdanların ışığında parlıyordu. Elif'in gözleri hemen tanıdığı bir yüze kaydı. Annesiydi bu. Genç ve güzel bir kadın, elbisesinin yakasında aradığı broşla duruyordu. Bu annem, diye fısıldadı Elif. Kalbinin sıkıştığını hissediyordu. Fotoğrafı ters çevirdiğinde arkasında bir not buldu. Gül Balosu, bin dokuz yüz kırk iki, Altın Zümrüt Broş, Köşk Açık Artırması. Elif, notu okurken dudakları titredi. Broşun izine dair bir ipucu bulmuşlardı. Ancak bu ipucu, geçmişin başka bir kapısını aralamıştı. Bu, onları nerelere götürecekti? Cem, fotoğrafın arkasındaki notu okurken heyecandan elleri titriyordu. Bir açık artırma notu. Bu, broşun son durağı olabilir, dedi, gözlerinde yanan bir merak ışığıyla. Ancak Hakan Bey'in yüzündeki sakin ifade, Cem'in aksine fazla bir umut taşımıyordu.
Bir açık artırma. Bu tür etkinliklerde satılan eşyalar çoğu zaman ya zengin koleksiyonerlere ya da daha büyük antikacılara gider, dedi Hakan Bey, derin bir iç çekerek. Ama en azından nereden başlayacağımızı biliyoruz. Elif, fotoğrafı dikkatlice ellerinde tuttu. Bu köşk hala var mı? Diye sordu. Sesi umutla karışık bir tedirginlik taşıyordu. Hakan Bey başını hafifçe salladı. Gül Balosu'ndan bahsediyorsak, o köşk İstanbul'un dışında eski zengin ailelerden birine aitti. Ancak savaş sonrası dönemlerde el değiştirdi. Bugün orada kimlerin yaşadığını bilmiyorum ama kayıtlar bulabiliriz. Cem, heyecanla Hakan Bey'in sözünü kesti. Ben bulurum. Üniversitenin arşivinde bu tür şeyler var. Hem belki açık artırma kayıtlarını da öğrenirim. Gencin bu hevesli tavrı Elif'in içine bir nebze olsun umut serpmişti. Ancak Hakan Bey, Cem'e keskin bir bakış attı. Yalnızca dikkatli ol, dedi. Aceleyle yapılan işler başa dert açar. Cem, uyarıya pek aldırmamış gibi hızla kapıya yöneldi. Hallederim, merak etmeyin. Siz bekleyin, hemen geri dönerim, diyerek dükkandan fırladı. Cem, üniversitenin kütüphanesine adım attığında içerideki sessiz ortam onun enerjik ruhuyla tezat oluşturuyordu. Arşiv bölümü tozlu kitaplarla ve sararmış belgelerle doluydu. Görevliyle kısa bir konuşma yaparak eski dönemlere ait açık artırma kayıtlarını talep etti. Kayıtlar arasında uzun süre aradıktan sonra nihayet bin dokuz yüz kırk iki yılındaki Gül Balosu'na dair bir belge buldu. Açık artırmada satılan eşyalar arasında altın zümrüt broş da vardı. Broşun dönemin tanınmış koleksiyonerlerinden biri olan Tahir Asaf'a satıldığını öğrendi. Hatta belgede Tahir Asaf'ın o dönemde yaşadığı yalıya dair bir adres bile belirtilmişti. Cem, bulduğu bilgilerin heyecanıyla doğruca dükkana döndü. İçeri girdiğinde nefes nefeseydi, elindeki kağıtları sallayarak "Buldum. Tahir Asaf adında biri almış broşu. Hatta adresi bile var." Elif, gözleri parlayarak Cem'in yanına yaklaştı. "Hala o adreste yaşayan birisi olabilir mi?" Hakan Bey, genç adamın getirdiği belgeleri dikkatlice inceledi. "Tahir Asaf, o isim bana tanıdık geliyor," diye mırıldandı. Ancak tam bir şey söyleyecekken Cem, sabırsızlıkla araya girdi. "Hadi gidip konuşalım," dedi. "Belki broş hala oradadır." Elif, umut dolu bir şekilde Cem'in fikrine katıldı. Ancak Hakan Bey, yüzünde beliren ciddi bir ifadeyle başını salladı. "Her bilgiye hemen güvenemezsin Cem. Bazen doğrular, göründüğü kadar basit değildir." Cem, bu sözleri ciddiye alacak durumda değildi. "Bu bir adres. Daha ne kadar bekleyebiliriz ki? Gitmezsek asla bilemeyiz."
Hakan Bey'in tüm itirazlarına rağmen Cem ve Elif adresin yolunu tuttular. İstanbul'un eski, yıpranmış semtlerinden birinde yer alan yalı, ihtişamlı geçmişinden çok uzak bir haldeydi. Kapının önünde bir süre tereddüt ettiler. Ardından Cem cesaretle zile bastı. Kapıyı açan adam, orta yaşlı, sert bakışlı biriydi. İsmi Kemal'di. Cem hemen konuya girerek broş hakkında sorular sormaya başladı. Ancak Kemal'in kaşları giderek çatıldı. "Broştan haberim yok," dedi kısa bir şekilde. Ancak Cem pes etmeye niyetli değildi. "Ama kayıtlar bu adresi gösteriyor. Tahir Asaf'ın yaşadığı yer burası değil mi?" Adam gözlerini daraltarak Cem'e baktı. "Evet. Ama o yıllar önce öldü. Şimdi gitmenizi rica ediyorum." Kemal kapıyı kapatırken bir anlığına Cem'in gözlerine baktı. Bu bakışta bir tür huzursuzluk vardı. Bir şey sakladığı belliydi. Cem, adamın bu davranışından şüphelendi. "Bir şey biliyor. Kesinlikle bir şey saklıyor," diye fısıldadı Elif'e. Ancak ikisi de o an için yapabilecekleri bir şey olmadığını kabul etti ve geri döndüler. Dükkana döndüklerinde Hakan Bey onları bekliyordu. Yüzünde sessiz bir memnuniyetsizlik vardı. "Ne öğrendiniz?" diye sordu sakin bir tonla. Cem, yorgun ve biraz da utanmış bir halde olan biteni anlattı. "Adam bir şey saklıyor ama söylemiyor. Tahir Asaf'ın öldüğünü söyledi." Hakan Bey derin bir nefes aldı. Elindeki kitabı kapatıp gözlüğünü çıkararak masaya koydu. Yavaşça yerinden kalktı ve dükkanın bir köşesine yürüdü. Tozlu bir çekmeceyi açarak içinden eski bir defter çıkardı. Defteri masanın üzerine koydu ve sayfalarını çevirmeye başladı. "Ben de savaş yıllarında çok şey kaybettim," dedi Hakan Bey. Sesi derin bir hüzünle doluydu. "Ailem, evim, her şey. Ama bazı eşyalar, insanlar gibi, kaderin garip oyunlarıyla birbirine bağlanır." Elif ve Cem şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Hakan Bey'in sesi titriyordu ama bu titreme bir tür ağırlık taşıyordu. Defterin bir sayfasında durdu ve Elif'e dönerek, "Bu dükkanı sadece eşya satmak için açmadım. Bu dükkan, kaybolan hikayeleri yeniden birleştirmek için bir köprü oldu." Cem, gözleri büyüyerek, "Yani bu broş hakkında daha fazla şey mi biliyorsunuz?" diye sordu. Hakan Bey başını salladı. "Tahir Asaf'ın elinde çok değerli antikalar vardı. Ancak bu eşyaların bazıları o öldükten sonra çalındı ya da kayboldu. O yalıda gördüğünüz adam, Kemal, onun bu işlerde parmağı olduğunu biliyorum." Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. "Peki şimdi ne yapacağız? O adam broşu saklıyor olabilir mi?"
Hakan Bey sessizce düşündü. Sonunda gözlerinde bir kararlılık belirdi. "Bu dikkatli olmayı gerektirir," dedi. "Yarın sabah sizinle o yalıya gideceğim." Ertesi sabah Hakan Bey, Elif ve Cem yalıya geri döndüler. Ancak bu kez Hakan Bey'in sakin ama otoriter varlığı olayların akışını değiştirdi. Kapıyı tekrar çaldılar ve Kemal kapıyı açtığında Hakan Bey'i görünce bir an duraksadı. "Sizinle konuşmamız gerek," dedi Hakan Bey, sakince ama kararlı bir tonla. Kemal bu sefer geri çekilmeyi seçmedi ve onları içeri davet etti. Yalının içi geçmişin izlerini taşımaya devam ediyordu. Duvarlarda eski tablolar, odalarda zamanın yıprattığı mobilyalar vardı. Hakan Bey, oturduğu koltukta dik bir şekilde duruyor, gözlerini Kemal'e dikmişti. "Broşun bu evde olduğunu biliyorum," dedi, doğrudan konuya girerek. Kemal'in yüzü bu sözlerle birlikte gerildi. Ancak Hakan Bey devam etti. "Eşyaların insanların hayatındaki değerini anlayabilmen için bir şeyler bilmen gerek. Bu kadın, ailesinden geriye kalan son bağı arıyor. Onun anılarını geri vermek senin elinde olabilir." Kemal sessiz kaldı. Ancak Hakan Bey'in kararlılığı ve Elif'in gözlerindeki hüzün sonunda onu etkiledi. "Broş, burada değil," dedi sonunda. "Ama kimde olduğunu biliyorum." Kemal, broşun bir açık artırmada satıldığını ve şu anda bir koleksiyonerin elinde olduğunu itiraf etti. Hakan Bey bu bilgiyi duyar duymaz derin bir nefes aldı ve Elif'e dönerek, "Bu sadece bir son değil, belki de gerçek başlangıç," dedi. Selim Ergin, her yıl düzenlediği özel bir davetle koleksiyonunun en değerli parçalarını sergilerdi. Hakan Bey, eski bağlantılarını kullanarak davetiyeler bulmayı başarmıştı. Elif, uzun zamandır ilk kez bu kadar heyecanlanıyordu. Hayalindeki broş, belki de bir vitrin arkasında, kendisine çok yakın ama bir o kadar da uzak olacaktı. Sergi, İstanbul'un seçkin bir otelinin balo salonunda düzenleniyordu. Salona girdiklerinde, kristal avizelerden süzülen ışık, geçmişin ihtişamını yansıtır gibi parlıyordu. Elif'in gözleri sürekli sergilenen eşyalarda dolaşıyor, broşu arıyordu. Hakan Bey, onları yavaşça Selim'in bulunduğu köşeye doğru yönlendirdi. Selim, şık bir takım elbise içinde, konuklarıyla mesafeli ama etkileyici bir şekilde sohbet ediyordu. Hakan Bey, yılların getirdiği zarafetle Selim'e yaklaştı. "Selim Bey," dedi tok bir sesle. "Yıllardır görüşemedik." Selim Hakan Bey'i görünce hafifçe gülümsedi. "Hakan Bey, beni şaşırttınız. Ne kadar zamandır bu tür etkinliklere katılmıyorsunuz?"
"Bu sefer özel bir nedenim var," dedi Hakan Bey ve Elif'i işaret etti. "Bu genç kadın, sizin koleksiyonunuzda olduğunu düşündüğümüz bir eşyanın izini sürüyor." Selim'in yüzündeki ifade hafif bir meraka dönüştü. "Hangi eşya?" Elif nefesini tuttu ve sesi titreyerek konuştu. "Bir broş. Altın rengi, ortasında zümrüt taşı olan bir broş. Anneme aitti. Çok eski bir aile yadigarı. Onu bulmam her şey demek." Selim kaşlarını çattı. "O broş. Evet, koleksiyonumda. Ancak oldukça nadir bir parça. Öylece veremem. Hem bir açık artırmadan alınmıştı. Yasal sahibi benim." Hakan Bey Selim'i sakin bir şekilde izliyordu. "Selim," dedi, sesini daha yumuşatarak. "Bu broş yalnızca bir eşya değil. Onun taşıdığı anlam paha biçilemez. Bu genç kadının hikayesini dinlersen ne demek istediğimi anlarsın." Selim, Elif'e dönerek bir süre sessiz kaldı. Ardından başını hafifçe eğerek, "Hikayenizi dinlemek isterim," dedi. Elif, derin bir nefes aldı ve tüm cesaretini toplayarak konuşmaya başladı. Ailesini kaybettiği bombardımanı, çocukluğundan geriye kalan çok az anıyı, annesinin ona broşla ilgili anlattıklarını tek tek dile getirdi. Konuşurken gözleri doluyor, sesi zaman zaman çatallanıyordu. Ancak hiçbir detaydan kaçınmadı. Bu, onun hayatının en önemli anıydı. Selim, bu hikaye karşısında gözle görülür bir şekilde etkilenmişti. Yüzünde, belki de nadiren ortaya çıkan bir hüzün belirmişti. Derin bir iç çekerek, "Bu broş sizin için bir sembol. Ailenizin geçmişine dokunmanın bir yolu," dedi. Ardından kısa bir süre düşündü ve ekledi. "Ama bu kolay bir karar değil. Koleksiyonumun bir parçası. Size bunu vermek, tüm bu yılların birikiminden vazgeçmek gibi." Elif'in gözleri, Selim'in bir karar vermesini beklerken, umut ve korku arasında gidip geliyordu. Hakan Bey, bu anın önemini hissederek söze girdi. "Bazen bir eşyanın gerçek değerini, kimin elinde olduğu belirler. Bu broş, Selim Bey'in koleksiyonunda sadece bir parça. Ama Elif için, ailesinin bir parçası." Selim sonunda başını salladı. "Beni ikna ettiniz," dedi. "Broşu size vereceğim. Ancak bir şartım var." Elif heyecanla "Nedir?" diye sordu. "Broşu alan herkes ona iyi bakacağına ve bir gün onun hikayesini bir başkasına anlatacağına söz verir," dedi Selim. "Eşyalar hikayelerle yaşar. Eğer bu hikaye sizinle devam edecekse broş da sizin olmalı." Elif'in gözleri doldu. "Söz veriyorum," dedi, sesi duyguyla titrerken. "Annemin hikayesini asla unutmayacağım."
Selim broşu özel bir kutudan çıkararak Elif'e uzattı. Broş, yıllar boyunca saklandığı yerden çıkarıldığında bile parlaklığını kaybetmemişti. Elif, onu ellerine aldığında annesinin dokunuşunu hissediyor gibiydi. Gözyaşlarını tutamadı ama bu kez bu gözyaşları acının değil, huzurun ve tamamlanmışlığın ifadesiydi. Dükkana geri döndüklerinde Elif ve Cem, Hakan Bey'e teşekkür ettiler. Ancak Hakan Bey bu hikayede sadece bir rehber olduğunu söyledi. Bu dükkan sadece eşyaların değil, insanların hikayelerinin de durak yeri oldu, dedi Hakan Bey, bir köşedeki eski bir sandalyeye otururken. Her eşyanın bir yolu vardır Elif ve senin broşun seni ait olduğun yere bağlayan o yollardan biriydi. Cem bu deneyimden çok şey öğrenmişti. Antikalar artık onun için sadece eşya değil, tarihin yaşayan parçalarıydı. Bir gün sizin gibi olacağım, dedi Hakan Bey'e, gözlerinde gerçek bir kararlılıkla. Eşyaların hikayelerini anlayıp onları koruyacağım. Hakan Bey hafifçe gülümsedi. O zaman işe bugünden başla Cem. Her şeyin bir zamanı ve yeri vardır. Ama sabır her hikayenin gerçek kahramanıdır. Elif, broşunu aldıktan sonra annesinin anısına bir mektup yazmaya karar verdi. Bu, onun geçmişiyle bağ kurma yolculuğunu tamamlamasının bir yoluydu. Broş artık sadece bir eşya değildi. Elif'in kalbinde ailesinin sıcaklığını ve sevgisini taşıyan bir semboldü. Hakan Bey, dükkanın kapısında Elif'i uğurlarken, "Artık hikayenin devamını sen yazacaksın," dedi. Her şeyin başladığı yere geri dönmek kolay değildir. Ama sen bunu başardın. Elif, son kez dönüp dükkana baktı. Teşekkür ederim, dedi. Bu yolculukta yalnız olmadığımı hissettirdiniz. Hakan Bey ve Cem, Elif'i sokak boyunca yürürken izlediler. Gözden kaybolduğunda Cem, içten bir gülümsemeyle, "Bu dükkan gerçekten büyülü," dedi. Hakan Bey, derin bir nefes alarak raflara baktı. Evet, dedi, sessiz bir mutlulukla. Her eşyada bir ruh vardır ve her ruh bir hikaye arar. Dükkanın çıngırağı bir kez daha kapının açılışını haber verdi. İçeri yeni bir müşteri girmişti ve böylece geçmişin hikayelerini yazmaya devam etme zamanı gelmişti.